Arkadaşım hoş geldin. 9. sınıf kümeler konusuyla beraberiz. Grafik çiziyorduk. Kartezyen çarpımın sonuçlarına bakıyorduk koordinat sisteminde. Sorumuz geldi. A ve B kümeleri verilmiş. A kümesi x'lerden oluşur öyle ki eksi 2 kapalı 1 kapalı aralığında kalan tam sayılar. B kümesi y'lerden oluşur öyle ki 2 açık 4 kapalı aralığında bulunan reel sayılar kümesi. A kartezyen çarpım B'yi çiziniz demiş. Şimdi şunu listeleyebilirim. Nedir? Tam sayılar diyor. Eksi 2 dahil. Eksi 1, 0 tam sayılardır. 1 dahil. 1'i de aldım. A'yı çizdik. B'yi çizebilir miyiz? Yazabilir miyiz? Mesela 4 var burada. 4'ten daha önce 3 var diyeceğim ama 3 ile 4 arasında sonsuz tane sayı var. R sayı var. R harfi, R sayı var. Nereye kadar gidecek? Burada 2 dahil değil. 1 mevcut. Pardon, 1 olur mu? 3 var. Burada 2.1 mevcut. Ama 2'ye varamıyor. 2 yok. Dikkat. Burada şu aralığı baz alacağız. Burada sonsuz tane sayı olduğu için nasıl çıkacak grafiğimiz bir bakalım. A kartezyen çarpım B dediği için x ekseninde neler olacak? Şöyle nokta nokta çizeyim. Burası olacak. Şuradan eksi 2. Değil mi? Eksi 2. Şöyle çizelim. Buradan alacağız. Başka ne var? Eksi 1 var. Şöyle yazalım. Eksi 1. Buralarda olacak sonuçlarım. Ne var? 0 var. 0 da alıyoruz şurada. Başka? 1 var. 0 aldık. 1'i de alalım. 1'i de şöyle nokta nokta çizelim. Bu doğru üzerinde olacak sonuçlarımız. Burada sonsuz tane noktalar alacağım. Ne alacağım? 2 kapalı 4 açık aralığı. 2 kapalı. 2 nerede? Burada. 2 de bak şurada olacak. Çok güzel. 2 açık. Açık dediği için orayı içi boş yuvarlakla gösteriyorum. Ta nereye kadar gidecek bu? 2 açık dedim. Şöyle aldım. 4 kapalı aralığına kadar 1, 2, 3, 4. 4 şurası. Kapalı olduğunu nasıl gösteriyorum? Bak dahil olduğunu nasıl gösteriyorum? İçini doldurarak. Tamam. Şu arada kalan bütün noktalar kümeme dahildir. Çizdim. Tamam. Şimdi eksi 1 var. Apsisi eksi 1 olanlar var. Bak şunun için çiziyorum. 2 açık aralığı olacak Y. 4 kapalı aralığı olacak. 4'ün içini kapattım ve şurayı birleştiriyorum. Şurası benim çözüm kümem. Şu A kartezyen çarpı B'yi yazıyoruz. Şurası içi boş 2. 4 kapalı olacak. 4'ün içini dolduruyorum bak. Tamam bak 4 bunların hep içi dolu.
Şunları iyice karalıyorum düzgünce. Burası açık ve şunu birleştiriyorum. Devam ediyorum. 1. 1'i yapacağım. 0 yaptım. 1, 2, 2 açık aralığı. 4 kapalı aralığı. 4'ün içerisini dolduruyorum ve arada kalan sonsuz tane noktayı da işaretledim. Kırmızıyla çizdiklerim A kartezyen çarpım B'dir. İlk eleman A'dan, ikinci eleman B'den olacak şekilde sıralı ikileri yazacağım ama sonsuz tane olduğunu biliyorum. Ve 2 yok içerisinde 4 dahil olacak şekilde dediği için ordinatlar y'si 2 olan noktalar açık. İçi açık, içi boş, yani dahil değil. Dikkat, ona dikkat ediyoruz. Benzer bir sorumuz daha var. A kartezyen çarpımı B'yi çiziniz. Şimdi bu reel sayı. Bak 2 ile 3 dahil bunlar. Burada ne var? Doğal sayılar. 2 ile 4 kapalı aralığı. Şimdi şunları yazabilirim o zaman doğal sayısa. 2 var mı? Yok. 3, 4. 4 dahil bu. 2 tane elemanım var. B noktasında. B'de. Yani ordinat ikinci bileşenlerde 2 tane sonuç var. Onları hemen belirtelim mi? 3 ile 4. 1, 2, 3. 3 şurası. Şöyle nokta nokta çizdim. Bir de 4 var. 4'ü de nokta nokta çiziyorum. 4 de buralarda. Buralarda olacak. Bu doğrular üzerinde yer alacak. Nereden nereye kadar diyor bana. A kartezyen çarpım B. Pardon. <clears throat> İlk eleman buradan olacak. İkinci eleman buradan. Çok güzel. Burada yer alacak. X 2 ile 3 arası olacak. 2 ile 3 aralığı burası. 2 kapalı. X'i 2 olacak. 3 olacak. 3 de kapalı değil mi? 3'ü de kapattım. İçi dolu. İkisinin de içi dolu. İçi dolu. Bunun da içi dolu. Ve şuradaki yer. Bir daha çizelim. Şurası. İkisi de içi dolu olarak çizdim. Şuraya bir yuvarlak, şuraya bir yuvarlak yapıyorum. İçleri dolu olacak. 2'den 3'e kadar. İkisi de kapalı aralık olduğu için içini dolduruyorum ve çiziyorum. Bu şekilde yapmış olduk sorumuzun cevabını. R birinci bileşen R. Reel sayılar. Sonsuz tane x'te çözüm var değil mi? Sonuç var. Buna dikkat ediyoruz. B'de yani y ekseninde sonuçlar doğal sayı. 2 tane sonucum var. 1, 2, 3 ve 4'e gidiyor. Bunları bu şekilde grafikten okuyabilmemiz gerekiyor. Bak grafikten baktığında A kartezyen çarpım B ise A nedir dediklerinde bana A şuradan bakıyorum hemen kaç? 2 ve 3 ikisi de kapalı mı kapalı? 2 ile 3 kapalı aralığı derim.
B şıkkına, B kümesine baktığımda da ordinattır. Şöyle bakıyorum. Tek noktalar var. 3 ve 4. Bunu şey açıyorum. Süslü parantez. 2, 3 ve 4. 3 ve 4 olarak yazdım. Bunları bu şekilde yazabilmemiz gerekmekte. Yani soruyu tersten sorabilirler. Grafiği verirler. A'yı B'yi sorarlar. Sorarlar. Devam ediyorum. Şimdi R'den R'ye olduğunda ne olur? A kartezyen çarpım B. O zaman bu X'i oluşturuyor. 2 açık 4 kapalı aralığı. 2 ile 4 aralığında olacak. 2 ile 4 aralığında olacak. Bu sefer kılavuz çizgilerimi kırmızıya çiziyorum. Ordinatı eksi 1 ile eksi 1 ile 2 aralığında olacak. Tamam. Bak bu bir bölgeyi gösterir. Hem x hem y reel sayıysa bu bana bir bölgeyi gösterecek. Şimdi 2 ile 4 dedim. 2 açık 4 kapalı. X için bakıyorum. Tamam, x 2 ile 4 arasında kalacak dedik. 2 açık aralıksa ben onu noktalı çiziyorum. 4 kapalı ise ben bunu tam çiziyorum. Bu şekilde. Tamam. Bu şekilde çizdim. Y eksenine geldiğimde, ikinci bileşene geldiğimde eksi 1 kapalı. O zaman buranın tam çizdim. 2 açık aralığı. O zaman 2'yi de bu şekilde noktalı çiziyorum. Ve arasındaki bütün noktalar bu alan belirtilir. Buranın noktalı, buranın tam çizildiğini muhakkak göstermemiz gerekir. Bak bunlar noktalı noktalı çizdim. Bu noktalı noktalı çizdim. Neden? Bak burası da açık aralık. Burası da açık aralık. Diğer eşit olan tarafları tam çizgiyle gösterdim. Kesiksiz çizgiyle gösterdim ve aradaki bütün noktalar bu A kartezyen çarpım B'ye dahildir demekteyim. Bu şekilde eşitlik var mı yok mu ona da dikkat etmemiz gerekiyor çok çok fazla. Bunu da çizdik. Son bir sorum var. Geçelim. Burada alanı sorduğunda, alanı soruyor sana. A kartezyen B'nin grafiğini çiziniz. Belirtilen alanı bulunuz. Bir alan belirtecek bu. Neden? İkisi de reel sayı. İkisi de reel sayı. Bunu çizdiğimde bir alan gözüküyor. Az önce gördük. O dikdörtgen şeklinde bir alan oluyor. İçerisindeki bütün noktalar dahildir diyoruz. Reel sayı olduğu için. Burada alanını da soruyorsa şurada dördünde de eşitlik olacağını bilin.
olması gerekir. Herhangi bir yanlışlık yapılmadıysa her ikisinde de veya her dördünde de küçük eşitlerin olması gerektiğini bilin. Şimdi çizelim, alanı bulalım. X ekseni 1 ile 5 arasında olacak. X ekseni burası. X eksenini 1 ile 5 ile keseceğim. Şöyle tam kesildiğini düşünün. 1, 3, 4, 5. 5 de şurada. 1 ile 5 arasından kesiyorum. Bu aralıklarda olacak. Şu ikisinin aralığında olacak alanım. Y ekseni içinde 2 ile 4 aralığı olacak. 1, 2, 2 şuradan çiziyorum. 2, 4 neresi? 3, 4, 4 de şurası. 4'ü de çiziyorum nokta nokta. Belirtiyorum. Bunlara kılavuz çizgisi diyoruz arkadaşlar. Hani nerelerde hangi aralıkta olacağını görebilmek için. Şimdi bunların iki alanında kesiştiği yer. Bak şu alan ve bu alan ikisinin kesiştiği yer neresi? Şuradaki dikdörtgen olacak değil mi? Hadi orayı çizelim ama şunlara dikkat ediyorum. 1 ile 5. 1 kapalı. Şurası 1. Tam çiziyorum ondan dolayı bak. Tam çiziyorum. Tam çiziyorum. 5. 5 de kapalı. 5'i de tam çiziyorum. Çok güzel. 2 kapalı. Y ekseninde 2 kapalı. Bak şunun için çiziyorum. Eşitlik olduğu için ben burayı tam çiziyorum. 5 pardon 4. 4 de kapalı, eşitlik var. O zaman burayı tam çiziyorum. Üstünden iki kere geçiyorum arkadaşlar, daha kalın olsun diye. Karıştırmasın o aklınızda orası. Ve içerisindeki bütün noktalar bizdendir. Bunları çizdim. O halde burası 1, 2 birim mi? 2 birim burası. 1, 2, 3, 4 birim burası mı? 4 birim. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? 2 dik kenarın çarpımı. 2 çarpı 4 8'dir. 8 birim kare olarak hesaplanır arkadaşlar. Evet, kümelerle ilgili küme nedir? Küme gösterim biçimleri, işlemleri, birleşim, kesişim, fark, eleman sayıları, problemler, kartezyen çarpım, kartezyen çarpımla ilgili soru çeşitleri. Uzun bir konu olduğunu söylemiştim ama kümelerin artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Konu anlatımımızı burada bitiriyoruz. Son konumuz buydu. Kümelerin içerisindeki son başlığımız buydu. Bundan sonra küme soruları, soru çözümlerimiz olacak. Konuyu anlattık. Soruları ayrıntılı çözdük. Biraz uzunca çözdük ama soru çözümlerimizi muhakkak takip edin. Soruları çözün. Varsa takıldığınız yer izleyin. Soru çözüm yöntemlerini görmek için de ilk önce siz çözün, ondan sonra bizim çözümlerimizi izleyin arkadaşlar. Daha farklı, daha kolay yollar olabilir. Onları da göstereceğiz. Dediğim gibi bu seride konu anlatımı olduğu için çok detaylı çözdük. Soru çözümlerinde biraz daha hızlı çözüyoruz. Biraz daha pratik yolları göstermeye çalışıyoruz. Ondan dolayı soru çözüm, küme soru çözümlerini de takip etmeyi unutmayın. Sınavlarınızda şimdiden başarılar.